Ama niyet ettim gene burada ölmemeye. Bütün planım açık. Hiçbir şekilde hareket etmeyeceğim. Adamların gelmesini bekleyeceğim. Adamlar dronelayacak. Beni görmezlikten gelecek. Caveira'ya fokuslanacaklar. Ve ben burada güzel bir hareket yapacağım. Don't shoot me Caveira, okay? Hadi. Hadi oğlum, hadi başlıyoruz hadi. Çok iyisin Caveira. Çek bütün ilgileri sen kendine çek ne olursun. Düşmanlarım geliyor. Çok iyisin Caveira. Drone devam ediyor. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Hala görünmüyorum.
A bomb has been located by Op four.
Bir rakip daha geldi. Çok güzel. Let's go.
Friendly, last operator standing.
Aha. Kesin öldüm. Kesinlikle öldüm. I'm dead guys. I'm so sorry. Aa. Aa.
Op four eliminated. Mission successful.
<laughs> Let's go. Tak. Rohan Mira.
Located by Op four. One Op four remaining.
İncirimi çaldı.
Fireplace in the nice right.
Op four eliminated. Mission successful.
Hi guys. See you later.
Down to fifteen seconds.
Ten seconds to go. Friendlies victorious. Hostiles
Aynen Termite kardeşim. Bak bak. Bak kardeşim bak bak nerelere bakıyorsun. Termite. Look at kitchen. So easy. Come mate.
Kara meydan. Ace öldü.
Nice. Aha. Domates Sledge öldü.
Ne öldü bilmiyorum.
İşte biri var abi, ses geliyor.
Sofia öldü.
Last stop standing.
Ofis olabilir.
Helal.
Friendlies victorious.
Basayım mı?
One on four remaining.
Arka öldü. Melusi.
Sen kur istiyorsan.
Ben bunun ayak izini niye göremiyorum? Ölmeye gidiyormuş.
Mission successful.
On the freezer door.
The defuser has been secured. Four last operator standing.
Laundry. Or
Defuser is online and active.
Dude, you're insane.
Op four eliminated.
Good job.
Thank you guys. Well played.
Well played, dude.
Böyle üç kill hadi oğlum.
Dur bir ya. Başlıyorum. Abi yavaş bana sarıl.
Hayda. Tam burada. Tam burada bir H P.
Bir de arkamdaymış ya.
<laughs>
Aa, Ne yapıyorsunuz?
Lan. Zaten adam açtı delikten girdi beni vurdu.
Oğlum ne oluyor? Evet, hayır o kendi açtı, öyle bir şey yok.
Harikasın. Taktiğin bu muydu?
Sesini duydurdunuz mu? Yok daha başlamadım.
Taktiğin bu muydu?
Yok değildi değildi.
Abi Aqua temiz. Şuraya A D S atmış bu manyak.
E alayım A D S'i oraya giden adam. Oğlum bizim adam içeride lan.
Ya ama onun arkasında adam yok. Sıkıntı yok abi.
Bizim adam içeride abi.
Aqua'ya kurarız abi. Aqua bomboş.
Tamam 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 girelim hadi. Luggage'da var bir tane galiba. Helal
Emre. Bekle drone'luyorum. Buradayım Emre spotta.
Luggage, luggage, luggage.
Tam al sen diffuser'ı, onu ben flashladım.
Tamam.
doksan iki koridor.
V I P kapısının önünden geçerse geldi geldi geldi. V I P. V I P de V I P. Kapında. V I P'nin içinde abi.
Kur be adam, kur be adam.
Kuruyorum kuruyorum. Koru beni.
Bravo Emre.
Eyvallah.
I think you go more A, guys. One C C, I think. I C C?
Nice. You don't must overpick.
Left side.
Yep.
Red side. Oh, nice. Nice clutch.
Thank you, thank you. Nice, nice, good job.
Good shit.
Eyvallah ya, line basmak için biraz daha erken değil mi?
Can someone destroy the electrics?
One repelling yellow.
Doğru görmüş. Stop. Why bully me? Last, last indoor guys, outside indoor. Here.
Outside.
Friendly
Come on, man. That's bullshit. It's so lucky.
Diffuser down, ace dead. Ivan on me.
Watch out for yellow. Someone was yellow last scene.
Ibana dead.
Nice, good job.
One bathroom window.
Yellow, yellow, yellow.
And bathroom window. Nice.
One op four remaining.
Op four eliminated.
Good job team, good job.
Successful.
Cheat geldi. Cheat geldi. Aa, bu arada. Hadi bari maçtan yüzümüz gülmüyor. Pekten yüzümüz gülsün.
Hile, hile kesin hile. Böyle bir şey olamaz ya.
Teşekkür ediyorum. Prime ile abone olup destek olduğun için çok sağ ol. Çok teşekkürler. Kesene bereket. Bu arada Gandalf bir lira demiş. Bir, Ice çıkarsa on T L demiş. Allah. Oh, böyle cukkalarlar on lirayı. <laughs> Eyvallah kral. Teşekkür ediyorum. on liralık bağışın desteğin için kesene bereket. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler.
And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. Hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight. Won't surrender, not tonight.